Merhaba arkadaşlar, kanalıma, evime ve mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah hepiniz çok çok iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte hem kolay hem basit, yine hep lezzetli güzel bir tarif yapacağız. Ovmaç yapacağız arkadaşlar. İç Anadolu bölgesinde ovmaç deniyor ama sizin yörenizde, sizin bölgenizde ne deniyor bilmiyorum. Yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Öncelikle elimizde güzel taze bir yufka var. Onu değerlendireceğiz. Aslında bu bayat yufkalardan da yapılır. Hatta bayatlardan yapılırsa çok daha güzel olur. Neden? Çünkü yağın içerisinde bol tereyağının, eskilere göre söylüyorum, bol tereyağının içerisinde, yumurtanın içerisinde, köy yumurtasının böyle kırılmış köy yumurtalarının içerisinde pişen, piştiği zaman güzel ve yumuşacık olacak. Tereyağı da ona bir yumuşaklık katacak, tazelik katacak. Ama biz bunu taze yufkadan yapıyoruz. Köy yufkası taze geldiği için hem paylaşayım istedim hem de canımız çekti, bir yiyelim istedik. Öncelikle bu güzelim yufkaları gördüğünüz gibi çok yumuşaklar. Güzel güzel parçalayacağız. Yani çok minik değil ama çok da büyük değil. Parçalara ayıracağız. Bir tabağımızın içerisine biriktireceğiz. Ben 2 tane yufkayı parçaladım. 2 kişilik yapacağım. Hepsini bir tabağımızın içerisine biriktirelim. 2 tane daha yufkamız var. Bir de bulgurlu bir şeyler yapmıştık. Onu da kullandık yufkalarımızı. Böyle hazır köy yufkası olduğu zaman onun kokusu, onun lezzeti, tadı marketlerde aldıklarımıza benzemiyor arkadaşlar. Yani artık bilmiyorum, biraz da pahalı olduğu için artık kendimiz mi yapacağız, evde mi yapacağız? Böyle malzemeleri üretsinler. Yapalım evlerimizde de ikinci katlara, üçüncü katlara, beşinci katlara çıksın o malzemeler artık. Önce tavamızın içerisine biraz zeytinyağı alıyorum. Sıvı yağ alalım. Sonra tereyağı koyalım. Tabii biz az koyuyoruz. Şimdilerde bu kadar eskisi gibi o tereyağları kullanmak falan ne mümkün. Hem o tereyağların tadı yok, adı yok. Hem de çok pahalı. Yani istediğimiz kadar koyamayız. Biz de elimizden geldiği kadar o lezzeti yakalamaya, yakalatmaya çalışacağız inşallah. 2 kaşık tereyağı koydum. Yumurtalarımı tavanın içerisine bırakacağım. Bunlar da sütçülerden, peynircilerden, köylüyüz diyen kişilerden aldığımız, taze olduğuna inandığımız, yani en azından en lezzetli olduğunu bildiğimiz kişiden aldığımız yumurtalar. Bunlar da gayet güzel. Şu an bir köy dejavusu yapacağız bakalım inşallah. İnşallah hep birlikte hepimiz yapalım. Üzerine tuz, karabiber, kırmızı biber yumurtaların üzerine. İstiyorsanız siz maydanoz da koyabilirsiniz, peynir de koyabilirsiniz tabii ki.
Yumurtalarımız hafif hafif pişmeye başladı. Beyazlar yoğunlaştı. Şimdi sarılarını da karıştıralım. Yumurtalarımızın hepsi iyi bir şekilde pişsin. Köylü kentlinin efendisidir. Eski lezzetler, eski tatlar yok. Şu an hani var desek yalan olur. Buna hepimiz hemfikirizdir diye düşünüyorum. Meyveler, sebzeler eski kokularını, eski tatlarını, lezzetlerini, muhtemelen minerallerini, proteinlerini, vitaminlerini kaybettiler. Ama biz elimizden geldiği kadar yakalamaya çalışıyoruz. Burada yumurtalar güzel bir şekilde pişti. Üzerine yufkasını ilave edeceğiz. Parçaladığımız yufkaları yumurtaların üzerine ekleyelim. Nar gibi kızarıncaya kadar da pişireceğiz. Ara ara çevirelim. Yumurtalar zaten pişti. Yufkalar da tereyağında, zeytinyağında güzel bir şekilde pişsin. Bunu öğrenin arkadaşlar. Muhakkak bir şekilde bir gün belki işinize yarar. Kolay bir tarif, basit bir tarif. Yapar ekmeğinize dürer büker yersiniz. Bir bardak çay da içersiniz. Değmeyin keyfinize diyelim o zaman. Her tarafını karıştıralım. Şimdi ufak bir yufka alacağız elimize. Yufkamızla hem yufkaların üzerine hem yumurtaların üzerine bastırarak hepsinin birbirine geçmesini sağlayacağız. Bu da küçük ama çok önemli bir detay. Eskiden bunları sarıp işçilere, işte çobanlara, çiftçilere, uzun gün akşama kadar çalışacak olan kişilere azık yaparlarmış. Gerçekten güzel, lezzetli ve besleyici, tok tutabilecek bir yemek. Gördünüz mü? Arka kısmı nar gibi kızardı. Gözleme ekmeği gibi kızardı. Hepsini o şekilde yapacağız. Çıtır çıtır olacak. Yani yine yufkamızın arasına saracağız ama içinde yumurtalı çıtır çıtır yufkalar olacak. Arkadaşlar buraya kadar geldiyseniz beğendiğinizi düşünüyorum. İlk kez bu videoda karşılaşıyorsak, abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Bildirimleri açarsanız ve minicik bir emoji koyarsanız çok mutlu olurum. Bir de sizin oralarda bu bizim ovmaç dediğimiz yiyeceğe ne ad veriliyor? Yapıyor musunuz? Biliyor musunuz? Daha önce hiç yediniz mi?
Karıştırdıkça aralarda yufkalar çıkacak. Çünkü parçalamıştık. O yufkaları da aydınlığa çıkaralım ki onlar da pişsinler. Şimdi yufkalarımızın arasına koyacağız. Güzel bir dürüm yapacağız. Zurna dürüm gibi olacak. Şimdilerde zurna dürüm çok modaymış biliyoruz. Eskilerin zurna dürümü de bu işte. Ama sanıyorum ben şöyle düşünüyorum da eskilerinki çok daha güzelmiş. Siz ne diyorsunuz? Kenarlarını bükelim. Eskiden çok yağlı olduğu için yağlar böyle şıp şıp damlarmış. Anneler, babalar bunları yedikleri zaman yaparken falan dudaklarının kenarından yağlar damlarmış. Tabii o zamanın bol tereyağısı var, kuyruk yağısı var. Bitmek tükenmek bilmeyen lezzet içerikli yağları varmış. Sıkıntı da yaratmıyormuş. Şimdi bir parça koysak dünyanın hastalığı var. Onu koru, onu koru derken o yağlar damlamıyor tabii ki. Yanına da bir bardak çayımız, duble çayımız, zeytin, peynir, domates istiyorsanız kahvaltılık için mükemmel oldu arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun inşallah. Yapan arkadaşlar yoruma ne düşündüklerini de yazarlarsa çok mutlu olurum. Biz bu zurna dürümün yarısını alacağız. Evet, içi dolu dolu güzel ve çıtır çıtır, yani o sesi de vermek istiyorum size ama biz peynirle, zeytinle yedik. Yapan arkadaşlarıma afiyetler olsun inşallah. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Gerçekten özlemişiz. Alışılagelmiş bir tat değil. Unutulmaya yüz tutmuş bir tat. Yaptığımız iyi oldu. Paylaştığımız çok daha iyi oldu inşallah.